Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Hatırlarsanız bir önceki videoda yüksek öz yeterliğe sahip bireylerin özelliklerini konuşmuştuk. Bu videoda da düşük öz yeterliliğe sahip bireylerin özelliklerini konuşacağız. Aslında ikisi birbirinin zıddı olarak düşünebilirsiniz. Yüksek öz yeterliliği olan kişileri hatırlarsanız zoru seviyorlardı. Düşük öz yeterliliği olan bireylerse zoru sevmez, zoru kabullenmez, varsa işin kolayına kaçmayı tercih eder. Onlar daha çok kolaya kaçan tiplerdir. Zoru sevmezler, zoru başaramayacaklarına inanırlar. Çünkü kendilerine olan bireysel inançları ve bireysel yargıları düşüktür. Hatta yok denecek kadar azdır. Kendilerini yetersiz ve başarısız olarak nitelendirdikleri için de kendilerini asla ve asla motive edemeyen kişilerdir. Ve zorluklar karşısında efor sarf etmedikleri için, çaba sarf etmedikleri için ve o zorluklardan kaçtıkları için çabuk pes ettiklerini görürüz. Çok daha streslilerdir gerek iş hayatında gerek sosyal hayatlarında. Ve bunun yanı sıra da fazlasıyla kaygı ve endişe duyarlar. Akabinde de tükenmişlik sendromu da tık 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 kapıyı tıklatma ihtimali çok yüksek. Siz siz olun, karar verin. Yüksek mi, düşük öz yeterlilik mi? Tabii ki yükseği seçin. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.